E, haber var. Emre Belözoğlu'nu daha önce birlikte çalıştığı Diego Simeone'ye benzetmişler. Hem e, Emre Belözoğlu'nu hem de Sosa'yı aslında. Yine ikili olarak e, bu sistemi uyguluyorlar ve e, sonuç da alıyorlar şeklinde. E, acaba Emre Belözoğlu bir e, Diego Simeone etkisi yaratır mı Fenerbahçe'de ve yani böyle Atletico Madrid'in elde ettiği gibi böyle seri başarılar da gelebilir mi beraberinde?
Ben Simone,
Tabii ki erken diyeceksiniz
Ya
Simone, Simone mesela benim çok beğendiğim bir hoca.
bunun için ama o şeyi görüyor musunuz?
Ee, işte başarıysa mesela Simone'nin başarısı çok daha farklı bir kariyer başarısı var.
Benzerliği.
Ya bu haftada bunu yapılması bence biraz şey olmuş. Emre Hoca'ya da biraz zarar verir.
Yani biraz taktik anlayışı anlamında aslında bu söylenmiş. Hani birlikte çalıştılar diye.
ya hiç çok da benzemiyor ki. Yani Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'nun oynadığı oyun, oynatmak istediği agresif ve öndeki oyunla Atletico Madrid'in daha korunaklı ve hızlı çıkan oyunuyla ne kadar benziyor ki?
Benzetmiyor musun?
Şimdi şöyle bir şey var. Simone hiçbir zaman geçici hoca olarak olmadı zannedersem. Şöyle bir geçmişe doğru baksak. Hep böyle başlangıçlarda imza atıp kendi kadrosunu kurup kendi şeyiyle devam etmiştir.
Evet. Evet, evet.
beş on hafta kala geldi.
Ama Atletico'nun da efsanesi oldu.
on hafta Atletico'nun da efsanesi oldu. Kupalar kazandı ve şu anda Avrupa'nın önemli hocalar arasında sayılır.
Evet. Tabii ki.
Emre Belözoğlu'nun da olabilir. Ben güveniyorum da mutlaka üç sene sonra, belki sene sonra, belki seneye.
Tabii üç sene sonra bunu konuşuyor olabiliriz yani. Tabii.
Ha, bu sene şampiyon olursa Avrupa'da da adından çok büyük söz, söz getirir. İngiltere'de forma giydiği takımlarda falan artık Emre Belözoğlu konuşulur yani. Bu da bir gerçek yani. Eğer bu sene şampiyon olursa bu takım. Ama ne var? Erken yapılan bir haber. Ee, seneye, bir dahaki sene, senin de ifade ettiğin gibi iki sene sonra, üç sene sonra bunlar olabilir. O bilgi, tecrübe, birikim hepsi var. Yani baktığın zaman hangi dilden istersen konuşabileceği oyuncular var. Tercümanı, bir teknik adamın zaten oyuncuyla direkt diyaloğu varsa performansı var ya, yüzde otuz, yüzde yirmi falan etkiler yani. Tercüman kullanmadan oyuncuyla konuşuyorsa eğer bir şeyi. Dolayısıyla bu da bir avantaj ama e, bu sene de değil yani bir iki sene geçsin bir görelim. Mesela bir Sergen Yalçın sekiz dokuz tane takım çalıştırdı. Öyle ya da böyle iz bıraktığı takımlar var. Başarılı, başarısız.
Hı hı.
Şimdi gelip Beşiktaş'ta bir anda olmayacak yani. Zorlu bir süreçte geldi. Şu ana kadarki istikrarlı başarısı var. Oynattığı oyun Erol Hoca'ya göre daha iyi. Ama gelecek adına konuşmak için biraz erken.
Haberi de e, sanırım biz de biraz yanlış anladık. Şimdi düşündüm de sen konuşurken. Simeone'ye benzetmesi değil. Simeone ile beraber çalıştı Sosa ve Emre.
Evet, evet. Tam olarak bunu söylemek istiyorum zaten.
Ondan aldığı öğretiler. Ha, tamam. Şimdi evet aklıma o geldi. Ondan aldığı öğretilerden e, bir şeyler sahaya yansıtma.
Evet.
Şimdi e, bu Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlük kariyerinde tabii ki etkili olacaktır. Ama Emre Belözoğlu çok büyük hocalarla çok büyük takımlarda çalıştı.
Evet.
Atletico Madrid'de bunlardan bir tanesi ki Simeone ben ilk beşe her zaman yazarım. Yani çok saygı duyduğum bir adam. Barcelona ve Real Madrid gibi iki devin arasında adam şampiyonluklar aldığı gibi Şampiyonlar Ligi'nde de neler yaptığını biliyoruz.
Tabii.
Ve bu istikrarı ve sürdürülebilirliği var. Ha Emre Belözoğlu yurt içinde ve yurt dışında çok iyi hocalarla çalıştı. Çok tecrübeler edindi. Büyük futbolcularla çalıştı.
Hı hı.
Bunların hepsi bu dönemde kullanılmak için Artık şeyden çıkar o.
Birikim, evet.
Tabii tabii yani e, zihin onları hatırlatmaya başlar Emre Belözoğlu'na yavaş yavaş.
İşte bu haberi de benim anladığım kadarıyla bu amaçla. Yani o kadar teknik direktörle çalıştı ve başlangıcı Simeone taktiğiyle.
Evet, evet, evet. O, o olabilir. Simeone benzetmesi abes olur çünkü yani
Eğer
E yok
şimdi.
eğer ki Emre Belözoğlu takımda kalırsa teknik adam olarak ben ekibinde de çok ciddi değişimler olabilir.
zaten kıyaslama anlamında değil tabii ki.
Oraya birkaç tane daha tecrübeli isimler dahil olabileceğini düşünüyorum.
Hmm.
Yani önümüzdeki sezon eğer bir Simeone olma yolunda ilerleyecekse çok daha farklı projeleri mutlaka var. Hayali teknik adam olarak. Ben de her zaman teknik adam olarak yakıştırmıştım Emre Belözoğlu. Sportif direktörlükte bir türlü kendisi de aslında o sportif direktörlüğü kabul etmediği için
Sportif direktörlük makamı belki bu şekilde de e, tarihe karışır mı acaba?
neden biz on üç on dördüncü haftaya kadar bekledik Emre Belözoğlu'nun sportif direktörlük imzasını atmasını? Oralarda acayip şeyler vardı. Sayın Ali Koç da teknik adamlık konusunda teknik adam olmak devam etmesi. Sayın Ali Koç'un belki sportif direktör olarak devam edelim, seninle ileride teknik adam. Ha bunlar mutlaka olmuştur. Yoksa sportif direktörlük titri belli. Sezon başında da o imza atabilirdi. on üç on dördüncü haftalarda yanlış hatırlamıyorsam belki biraz daha fazla olabilir. Hani o kadar zaman süre sonra orada da Emre Belözoğlu'nun kafasında teknik adamlık vardı. Ben de hep söylediğim şey teknik adam olmalıdır. Ee, şu ana kadar ki süreç iyi gidiyor. Kalan beş maçlıkta e, puanlarda eğer üst üste puanlar kazanıp da ligi nerede bitirir? Bir şey diyemiyorum.
Şimdi onu konuşalım isterseniz. Arkadaşlarımız o kalan maçları ekrana getirene kadar önce ben bir Alanyaspor maçı tahminlerinizi alayım.
Yani Ezgi, öyle bir hafta oynuyoruz ki Fener'in kazanmak zorunda olduğu, Alanyaspor'un da Avrupa hayaliyle kazanmak isteyeceği bir maç. Açıkçası ben gollü bir maç bekliyorum. Yani karşılıklı gollerin olduğu bir maç bekliyorum ama hani skor dersen çok kestiremiyorum. Çok ortada bir maç bence.
Peki.
Zor da olsa Fenerbahçe kazanacak diyorum. Alanyaspor'un arkasından Hatayspor da e, o beşinciliği takip ettiriyor.
Şimdi Erzurumspor var sonra Alanya maçından sonra Ankaragücü deplasmanı, Sivasspor ve Kayserispor deplasmanı.
Erzurumspor. Sonra Ankaragücü. Sonra Sivasspor. Sonra Kayserispor'la final. O yüzden diyorum ki Fenerbahçe'nin fikstürü diğer rakiplerine göre daha zor diye. Şimdi sevgili Ergin ekrandan bakıyor, ben önümden bakıyorum. Alanya, Erzurum, Ankaragücü, Sivas, Kayseri. Hangi birisi kolay diyebiliriz maçların?
Hiçbirine diyemeyiz.
Hiçbirisine diyemeyiz.
Ama belki Sivas, Kayseri belki o zaman şekillenmiş olur.
Şekillenmiş olabilir.
Ha, ha.
Kayseri maçı, bak demin de ifade ettim, bitmiş olabilir. Sivas'ın şekillenmesi oraya kadar gidecektik. Neyin şekillenmesi? Beşincilik.
Tabii beşincilik.
Lig beşinciliği.
Evet.
Sivasspor'un bu maçı Fenerbahçe ile oynarken mutlaka mutlaka beşincilik için ben etkili olacağını düşünüyorum. Çünkü o puan hesabını da yaptım. Altından baktım Hatay'la Alanyaspor'un puan kayıplarını kazanlarını burada yanlarına puanlarını bile yazdım hatta ben yani şeyde rakip e, fikstürde Hatay'ın kaç puanı var, işte Alanya'nın kaç puanı var, Sivas'ın kaç puanı var. Dolayısıyla o maç beşincilik için önemli bir maç olacaktır. O yüzden evet. Fenerbahçe'nin kağıt üzerine bakıldığı zaman hepsi kolay gibi gözüküyor ama hepsi birbirinden zorlu maçlara çıkacak.
Sizce o üç takım arasında en zorlu fikstür kimin? Savaş.
Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe.
Evet, üç takım arasındaki net Fenerbahçe'nin fikstürü zor.
Bence de Fenerbahçe.
Sen nasıl değerlendirirsin bu fikstürü Ergin?
Bence de Fenerbahçe. Ee, ben hep şunu söylüyorum. Demin de söyledim ya, Galatasaray Beşiktaş'ın üç maçı var gibi düşünüyor bence camia.
Evet, evet.
Yani ama şeyin e, Fenerbahçe'nin e, fikstürü zor çünkü Ankaragücü o haftaya rahatlamış olabilir mi bilmiyoruz. Hikmet Hoca'dan sonraki iç saha performansına bak Ankaragücü'nün neler yapıyorlar.
Hı hı.
E, Yılmaz Hoca üçte üç ile gidiyor.
Can Havli ile oynayacaklar. Sivasspor on dört haftadır yenilmiyor değil mi?
on dört haftadır.
Alanya maçı herkes için zor bir deplasmandır. Beşiktaş'ı yendiler, Galatasaray'ı yendiler. Hı hı. O yüzden e,
Bir de buna ek olarak e, Gençler Birliği deplasmanı var Beş, Galatasaray'ın. Bir deplasman. Sonra son iki hafta Denizli'yle. Beşiktaş'ın deplasmanı Rizespor. Sonraki deplasmanı Göztepe son hafta.
evet.
Yani fikstür olarak baktığın zaman iç saha dış saha Galatasaray'ı deplasman olarak görmüyorum.
Evet.
Yani baktığın zaman içeride olduğu için öyle ya da böyle seyirci yok çünkü. Ama Fenerbahçe'nin Alanyaspor'la Erzurumspor'la oynuyor. Sonra bir de arkasından Ankaragücü deplasmanına gidiyor. Yani deplasman takımlarıyla da oynayacak olması
O zor.
Evet.
biraz fikstür.
Tabii bu arada Beşiktaş'ın da öyle hiç şey değil. Yani o ilk son iki maçı çıkaralım ama öndeki üç maç gerçekten çok zor bir maç. Çok ciddi bir efor, çok ciddi bir konsantrasyon, çok ciddi bir mücadele istiyor.
Hı hı.
Rize deplasmanı ki içeride Hatay, Hatay'ın hücum hattı evlerden uzak yani her takım için. Bir yakalamasınlar o boşluğu. E
Evet.
Şimdi burada
Galatasaray deplasmanı, derbi.
Galatasaray deplasmanında Beşiktaş şampiyonluk turu da atabilir, şampiyonluğu da bırakabilir. Yani şu iki maç.
Kırılma maçı her türlü derbi olur diyorsunuz.
Tabii şu iki maçta alacağı sonuç çok önemli. İki maçta altı puan aldın. Yani Galatasaray maçını o kadar rahat çıkarsın ki. İnanılmaz bir rahat. altı puanın var. E kalaya üç maç kalıyor. üç maçı da kaybetme şansın yok. Kazanırsan kazanırsan olma ihtimalin var.
İki maç kalıyor. Ha.
Fenerbahçe'nin puan kaybı olursa burada eğer Galatasaray maçını kazanırsan altı puan.
Doğru. Doğru.
Fenerbahçe'nin puan kaybına göre altı puan olur. Avaraj sende olduğu için burada şampiyonluk turu da gelemiş olabilir. Ama şu iki maçtan alacağın sonuca göre Beşiktaş maçı
Çok özür diliyorum Savaş. Ee, Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Kasapoğlu konuşuyor, izliyoruz.
Tabii bugün hamdolsun.